Şöyle Arjantin yemeğini deneyeceğiz. Empanadas'mış adı. Şöyle tatlı mekana geldik. Hola.
Hola.
¿Cómo estás?
Muy bien. Hi.
Uh, what is this?
These are the best empanada of town.
Oh, really?
Really.
Uh, what, which flavor you have?
We have beef, we have chicken, beef with raisin.
Hmm.
For me, the best is beef with raisins, for example.
Okay, I'm gonna get that one then.
Okay.
Ah, gracias.
De nada.
Çok tanıdık bir tat hakikaten.
Değil mi?
Bayağı iyiymiş ya bu. Ben bayıldım buna. Abi ben bundan var beş tane falan yerim.
O zaman bitirince puanını soracağız.
on abi.
Direkt on mu verdin?
on verdim.
Verdin mi direkt?
Bayağı iyi. Ama bizim damak tadımıza çok uyuyor.
Evet.
Bir de tanesi iki seksen beş. Uygun yani aslında. Yani benim gibi hayvan değilseniz iki tane yeseniz de doyarsınız normalde.
Evet. Evet.
İkili menüsü de var mesela. İki tanesi bir de içecek altı seksen.
Öyle.